Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar Realtek işlemci yani Sunny'lerde işte TCL, Realtek işlemciyi hangi kullanan kartlar arkadaşlar. Panel ayarı var bunda da imaj dosyaları var arkadaşlar. Atıyorum imaj yazılımını attıktan sonra panel yazılımı arıyorsunuz arkadaşlar. Yani atıyorum o imajda zaten panel işte 49'un imajı, 43'ün imajı. Panel uyduramıyorsunuz. Yani elinizde bunun için de arkadaşlar çok iyi bir özellik var. Panel ayarı yapabiliyoruz. Şimdi enerjiyi çıkarttım. Konsola basıyorum. Enerji takıyorum. İşlemci de durduracağım arkadaşlar. Kendi duracak zaten. Realtek işlemci de durdu. Bak Realtek yazıyor. Burada set panel var arkadaşlar. Tam 37 tane panel uydurabiliyoruz arkadaşlar. Bakın. 37 tane paneli yani taktığımız paneli uydurabiliyoruz. Yani kartı işte Vestel'in televizyonuna uydurabilirsin. Philips'in kartına uydurabilirsin. Buradan panel ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Set panelde. 37 tane panel ayarı yapabiliyoruz. Bunda Recover Mode yok arkadaşlar. Tam 7 tane Recover Mode var Realtek işlemcilerde. Hatta kumanda da ayarlayabiliyoruz. Kumanda değişik kumandalar da uydurabiliyoruz burada. Neredeydi bu? Yazılım almadığı zaman yazılım aldırtıyoruz arkadaşlar Realtek işlemcilerde. Yazılım almıyor. Zorla yazılım aldırtıyoruz. Burada MMC'nin bilgilerini görebiliyoruz. İşte MMC arızalıysa arkadaşlar. Bir daha enerji çıkartalım. Konsola bir daha basalım. Enerji takalım. İşlemci de duracak arkadaşlar. Durdu, Realtek dedi. Şimdi burada MMC'nin kaç GB olduğu önemli arkadaşlar. MMC şu muydu? Yok. Nerede bu? Yani Recover dosyası varsa bu atabiliyoruz buradan da. Arkadaşlar. Şurada Realtek'in TCL bölümü var. Burada da MMC kopyalayabiliyoruz. Geri atabiliyoruz. Yazılım aldırtabiliyoruz. MMC'nin bilgilerini partition'ları görebiliyoruz. Bir arıza varsa arkadaşlar. 7 tane Recover Mode var. Recover Boot var. Şimdi bir daha enerji çıkartalım. Konsola basalım.
Burada arkadaşlar panel dediğim gibi 37 tane panel ayarı var. İstediğiniz televizyona uydurabilirsiniz kartı. Herkese hayırlı işler.